Ormanlık alanlar değil burası. Park.
Evet, haklısın.
Telefonları da sirenkafa olur.
Evet. Aa, bak orada kediler var ama çok uzakta. İki tane siyah kedi. Gitme gitme, gel gel. Gel, ben korkuyorum Muhammed. Kaçtılar kaçtılar, gel. Gel Muhammed. Gel gel. Koş koş. Ne yapıyorsun orada, gel. Gel bisikletine bin. Gel bisikletine bin.
Sabun topladım.
Hı hı. Evet.
Salıncakları koyacağım. Nerede yumurta? Burada.
Hı hı. Bak ben sana dedim sakızlı şekermiş. Sen dedin yumurtadır. Gördün mü? Şimdi kirlendi orası. İçine binemezsin. Sallanamazsın da.
Ah, Allah.
Allah. Kim koydu onu oraya?
Bilmiyorum.
Sirenkafa mı koydu?
Ha?
Sirenkafa mı koydu?
O ne?
Tamam tamam, şaka yaptın, şaka yaptın. <laughs> Çocuklar koymuştu değil mi?
Tamam ya. Nasıl kırılıyor?
Kedi sesi geliyor.
Ne?
Kedi sesi geliyor.
Hangi kedi?
Aa, bizim bak orada.
Hani?
Bizim pencerenin yanında var.
Ha?
Bizim pencerenin yanında var.
Pencere nerede?
Bak orada. Gitme gitme, gel bisikletini al, bisikletini çocuklar götürür Muhammed. Orada değil değil. Muhammed gitti.